Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere maalesef çekemedim, çekmeyi unuttum. Hunt'ımı göstereceğim. Bugün Ebebek ve bir kırtasiye gezdim. Adını vermeyeyim şimdi. Tanıdığım bir kırtasiye. Bayağıdır gittiğim, gezdiğim kırtasiye. Güzel bir hunt oldu. Bu sefer güzel araçlar buldum. İstediğim yeni çıkan bir model vardı. Bakayım. Aynen 2025 model diyor. Yeni çıkan bir seri vardı. Ya az çok tahmin etmişsinizdir. Güzel bir Porsche buldum ondan. Sonra aile fertlerimden bir kişinin benim için ebebekten aldığı bir araç var. Güzel bir araç bu. Marka değil ama yani fantastik de güzel fantastiklerden. Şimdi önce o fantastikten başlayayım. Kartontinden çıkardım onu. Asetonla açtım. Araç bu arkadaşlar. High Roller 2. Yani 2 2 işte. Şurada küçük böyle kartonun hasarı var. Kartonu temiz ama böyle. Güzel bir kartoneti var. Netflix Let's Race şeyi. Böyle değişik bir araç. Kartoneti biraz hasarlı ama bunları yapıştırdım. Biraz hasarlı kartoneti. Şuradan şuradan falan. Arkasında bir şey yok. Bir özelliği yok yani, düz araba. Aracın kendisi de bu arkadaşlar. Şöyle. Önü boş. Biraz Rolls Royce andırıyor. Tekerlekleri olsun, ön olsun, arka falan. Biraz benziyor. Üstü bu alüminyum görünümü verilmiş bir plastik. Yani metal görünümü verilmiş daha doğrusu. Değişik böyle yanlarında yuvarlak tarzı delikler var. Bunu anlamadım. Yani değişik, güzel duruyor. Bazı yerleri saçma duruyor ama aracın rengi güzel. Yanları metal, altı plastik. 2024 model. Kutunda 2021 yazıyor mesela arkadaşlar. Bu uyuşmuyor. Buna bakmayın. Kartonetin arkasındaki doğru. Şöyle yakınlaştırayım. 2021 diyor. Aracın altında 2024 diyor mesela. Yani benim bildiğim kartonetin şeyi daha doğru oluyor. Ön tarzı falan çok benziyor Rolls Royce'a. Beğendim. Güzel bir araç. Sıradaki aracımıza geçelim. Bu araç o dediğim Porsche arkadaşlar. Vintage Club nasıl okunduğunu bilmiyorum. Umarım doğru okuyorumdur. Silver Series. Buna biraz fazla para verdim. Yani normal bir uzun kartonete göre pahalı fiyat verdim de.
Trendyol'dadır, dışarıdadır satışlarına göre çok ucuza aldım aslında. Bu pahalıya satılıyor. Ben yarı fiyatına, hatta dörtte bir fiyatına bile almış olabilirim. 1971 model Porsche 911 arkadaşlar. Bu hasarlı görünümlü araç bu seri. Aracın dördüncü, serinin dördüncü aracı. Serideki araçlarda şunlar arkadaşlar. Çok küçük yazmışlar. Bir Mustang var. İki tane birbirine benzer değişik araba var. Bir bizim aldığımız Porsche var. Bir tane de sanırsam Ford var. Şu Ford galiba. Yok, bu Ford. Bu da Volkswagen arkadaşlar. O Türkler olarak Volkswagen olarak bildiğimiz araç. Aracın rengi çok güzel. Metalik böyle mavimsi. Değişik bir rengi var. Her yer paslı görünüm verilmiş. Tekerlekleri güzel. Ön detaylarımız var. Porsche logomuz, farlarımız griye boyanmış. Beyaz diyecektim. Arkası maalesef detaysız. Altı plastik. Kartonetinin şekli çok güzel. Yani bugünlük hunt'ımız bu kadardı. Güzel bir hunt oldu. Bu aracı bulmam beni çok sevindirdi. Ve güzel bir araç. Bu serinin Mustang'i de vardı. Şu Mustang de vardı arkadaşlar. Mustang'i almadım. Bir tane alma kapasitem vardı. Maalesef bir tane aldım. Mustang'i de almak isterdim. Mustang de güzel duruyordu. Ama çok gerek duymadım zaten. Bunu da açtım. Böyle güzel. Temiz bir araç. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atarsanız beni çok sevinirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.